Herkese merhaba. Bugün su kabağı lamba yapımının ilk aşaması olan su kabağının dış yüzeyini nasıl temizleyeceğimizi göstereceğim size şimdi. Öncelikle su kabağını bir beş dakika kadar suda, bildiğimiz normal suda, çeşme suyunda ıslatıyorum. Bu bize nasıl bir fayda sağlıyor? Dış yüzeyinin yumuşamasını olanak sağlıyor. Böylece biz de çok rahat bir şekilde basit bir bulaşık teliyle bunu temizleyebilir hale geleceğiz. Nasıl yapıyoruz? Bulaşık telini aldım elime. Hemen şu, özellikle şurasını göstermek istiyorum. Çünkü bazı yerlerini ben sizin için öncesinde temizlemiştim. Aradaki farkı görebilin diye. Aldım bulaşık telini elime. Çok basit, hafifçe ovalayarak hemen oradaki kirli dokuyu buradan aldım. Çünkü bizim ihtiyacımız olan doku bu. Biz buraya işlem yapacağız. O yüzden çok keyifli. Bu arada bu işlem bir beş dakika kadar sürüyor. Hemen akabinde diğer işlemler olacak. Diğer ki bir sonraki videolarda onları da zaten size anlatıyor olacağım. Bu arada <laughs> burada bir kesebilirim.